Efendim, eğer ki hayatınızda sürekli olumsuz düşünen insanlar varsa ve sizi sürekli yapamazsın, edemezsin diye itham ediyorlarsa ekranlarınızda kalın. Çünkü eğitimci ve girişimci Hülya Ustabaş bu insanlarla nasıl baş edeceğimizi anlatacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, çok. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ne yapacağız bu sürekli olumsuz odaklı insanları?
Ne yapacağız? Hayatımızdan uzak tutacağız falan diyormuşum. Çizeceğiz, edeceğiz. Hani öyle diyorlar ya, hayatımdan çıkaracağım, atacağım.
Ya çıkaramıyorsun, akraba oluyor bazen. <laughs> Nasıl çıkaracağım ya?
Aynı sofrada yemek yiyorsun bazen, evet. Kolay olmuyor öyle hemen atmak.
Hı hı.
Onunla aslında yine biz kendimiz başa çıkacağız. Onun tüyosunu birazdan vereceğim.
Tamam. Peki bir insan neden sürekli olumsuz odaklı olur? Yani niye?
Çünkü belki kendisi hayatta genelde, bak şimdi.
Hı hı.
Herkes böyle çevresindekiler şöyle bir gözden geçirsin, tamam mı? Böyle olumsuz olaraktan düşündüğü kişileri. Ya başardığı veya başarmak istediği şeylerde başarısızlık yaşamıştır.
Hı hı.
Olmak istediği yerde değildir. Veyahut da senin olmak istediğin yerde olmak istiyordur.
Hı hı.
Veyahut da kendisine sürekli etraftaki baskı sebebiyle olumsuz düşünceye sevk ediliyordur, o da sana yansıtıyordur. Bunlar olabilir.
Peki öğrenilmiş çaresizlik diye bir şey var ya aslında.
Evet.
Nedir o öğrenilmiş çaresizlik? Onu biraz açalım mı birlikte?
Açalım. Öğrenilmiş çaresizliğe biz geçen haftada minnacık değinmiştik.
Hı hı. Evet.
Öğrenilmiş çaresizlik gerçekten, onun için ben yani bütün annelerimize şimdi aday olan, olacak olan ve çocukları olan kişilere gerçekten yani böyle lütfen diyorum, çocuklarımıza bir şey taşıdığı vakit, götürdüğü vakit, derslerini yaptığı vakit demeyelim ki zaten bundan önceki karnen de kötüydü.
Hı hı. Hımm.
Zaten yapamıyorsun, zaten yavaşsın. Bir kere de bir hızlı olsan, bir kere de bir yapsan. Ya çocuğun beynine işlemiş oluyoruz.
Eyvah.
Öğrenilmiş çaresizlik bu. Yani çocuk diyor ki zaten yapamıyorum. Hani uğraşmama gerek yok.
Yok.
Ve böylelikle de aslında o olumsuz kişi maalesef en sevdiği kişi oluyor bir anda bir çocuğun. Yani en yakın ya annesi ya babası oluyor ilk muhatap olduğu kişiler.
Hı hı.
Bu sebepten dolayı yapmak istediği şeylerde teşvik edelim.
Hı hı.
Çok özel bir tabağımızsa taşımasını istemediğimiz vermeyelim çocuğumuza. Veyahut da ona koymayalım ama taşımasına engel olmayalım. O da desin ki başardım, yapabiliyorum. Böylelikle öğrenilmiş çaresizliğin önüne geçeriz. Veyahut da bilhassa ergen yıllarda veyahut da evlenildi, evlendi bir çift. Neticede böyle karakter olaraktan genel anlamda yani çoğunluk erkek baskın olur. Yani güçlü karakter, güç, dıştan görünüm güç erkektedir değil mi?
Hı hı.
Ve baskın karakter olduğu için Yapamazsın zaten, edemezsin zaten gibi küçümsemeler. Tam tersi aynısı bizim hanımlarımız için de geçerli. Zaten ne işe yaradın ki, yapmadın ki. Hep bu şekilde itham etmeler öğrenilmiş çaresizliğe sevk ediyor.
Hı hı.
Yapmaya veriyor kişi ondan sonra.
Ama çevremiz de bizi biraz olumsuz düşünceye itiyor olabilir mi? Çünkü biz de bazen olumsuz düşünüyoruz.
Hı hı.
Hatta çoğu zaman mutsuzken, üzüntülüyken, bir şeyi başaramamışken düşünüyoruz. Yani şimdi bugün sen de düşünüyorsundur. Hani evet, olumlamaları konuşuyoruz, olumsuz düşünceleri ve insanları nasıl uzak tutmamız gerektiğini konuşuyoruz ama zaman zaman düştüğümüz zamanlar da oluyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Çevremiz bizi olumsuz düşüncelere itiyor olabilir mi?
Kesinlikle ben şunu hep söylerim. Halle hallenmek. Birisinde ne kadar çok vakit geçirirsen artık el kol hareketlerin veyahut da böyle ses tonlamalar veya yapılan jestler artık böyle birbirinden bir kaparsın.
Benzemeye başlıyor. Evet, doğru.
Evet, yani halle hallenmek diye bir şey var.
Hı hı. Hı hı.
Eğer sen kendini kontrol altında tutup da karşı kişiyle mesela şey dediğinde aman boş ver onu ya veyahut da bize şans nerede gezer? Zaten hep kaybederiz biz veyahut da aman boş ver sen bir şey söylersin, bir şeyden bahsedersin ya alacaksındır bir şey yapacaksındır.
Hı hı.
Aman boş ver 3 gün sana atacaksın zaten veyahut da hepsi dünyalık. Yani anlatabiliyor muyum? Böyle şeyleri duyuyoruz, çok duyuyoruz.
Doğru. Çok.
Çok böyle normal belki günlük bile konuşmalarımızın arasında geçiyor. Ama o anda sen halle hallenmezsen dersen ki o kadar yetiyor, o kadar düşünebiliyor.
Hı hı.
O zaman gerçekten kendini koruma altına alıyorsun. Bu kime söylediysem, kime tavsiye ettiysem, hangi konu olursa olsun bak ev olsun, okul olsun, eş olsun, iş olsun hiç fark etmez. Biriyle konuşurken eğer onun haliyle hallenmek istemiyorsak diyeceğiz ki o kadarına, o kadar erse senin gibi düşünebilse diyeceksin ki evet doğru ama yapı olmuyor. Ve böylelikle olumsuz düşünceyi en azından kendinden biraz geri tutmuş oluyorsun.
Hı hı.
Veyahut aklından hemen şöyle bir şey geçirince mesela onum yok, bunum yok, şunum olmadı, bunum da olmadı. Şimdiye kadar veyahut da geriye gidip zaten hep böyle kötü günler ben yaşadım. Hep benim sıkıntım var.
Hep beni bulur.
Böyle dedikçe Hazreti Allah bize farkındalık yaratmak için bile tekrar bir şey sunar önümüze. Der ki bak hadi o zaman hadi farkına var, bir sürü şeyin var.
Çok güzel bir şey söyledin. Hı hı.
Bir kere evde çocuğun varsa sağlıklı çocuğun var pardon. Bir kere bir sofraya oturabiliyorsan bunları hatırlatır bize Rabbim ondan sonra.
Hı hı.
Onun için o anda dersen ki uy şimdi birazcık şükürsüzlük oldu onunki. İçinden geçirirsen direkt kendini korumuş oluyorsun. İnan bu iki nokta çok çok faydalı.
Peki bununla yaşamak zorunda mıyız? Değişir mi ve nasıl değiştireceğiz eğer değişirse?
Kesinlikle değişiyor. Yani bu en azından bu iki adımla başlayabiliriz mesela.
Hı hı.
Diyebiliriz ki şurada otururken istemediğim bir kişiyi konuşmamın anlamı yok.
Hı hı.
Birisi diyor ki mesela ne yapayım hayatımdan nasıl çıkaracağım? Nasıl atacağım ben hayatımdan diyor. Çıkartmayacaksın, evine devam alacaksın tabii ki de, git sen benim hayatımdan diyemezsin. Böyle bir şey mümkün mü?
Diyemezsin. Değil, olmuyor.
Bazıları var mümkün değil yakınımızda ama uymuyor.
Hı hı.
Kimya uymuyor mesela. Olabilir ki ama olabilir ki böyle işte tam orada böyle gerçekten güzel düşünüp de akıllı kadın, akıllı insan olabiliyorsak o zaman deriz ki o kadar yetiyor.
Frekanslarımız tutmuyor, değil mi?
Veyahut da şükretse keşke, yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Veyahut da söylediğimiz anda istemediğimiz kişi hakkında yok ya şu anda bu benim güzel çay sofram onun yeri değil deyip direkt konuyu kapatmak, tutup da onu sofraya koymamak mesela.
Ya.
Benim en son bir misal var mesela. Kayınvalide gelin arası veyahut da karı koca arası veyahut da anne çocuk arası.
Hı hı.
Bir kere bir şeyleri konuşurken mesela olumsuz etkilememek için en sevdiklerimizi, yapamadığı şeyleri, olumsuz şeyleri onların yanında zikretmemek.
Çok önemli bir şey söyledin.
Aşırı önemli. Çünkü neticede bir saygı diye bir şey var.
Evet, o saygıyı da çok aşmamak lazım aslında.
Hı? O saygı zaten aşıldığında işte o zaman bakıyorsun ki her şey batmaya başlıyor.
Tamiratı mümkün olmuyor.
Ama öyle diyorsun fakat kendin de aynı olmaya başlıyorsun.
Hı.
Çünkü sürekli hayatına sokuyorsun.
Evet.
Sürekli hallenmeye başlıyorsun. Onun için birini eğer uzak tutmak istiyorsak ilk önce bir beynimizden, dilimizden uzak tutacağız. Oradan başlayacağız.
Peki kocaman bir ekibin var. Birçok kadınla çalışıyorsun, birçok kişiyle berabersin. Hiç rastlıyor musun ekibinde de böyle kişilere? Yani böyle zorluklarla karşılaşmış, hayatında hep böyle olumsuzluklara rağmen bir şeyler başarmış birileri var mı? Varsa bir tane birinin hikayesini istiyorum paylaşmanı.
Olmaz mı?
Bir düşün bakalım.
Olmaz mı? Yani şöyle bir şey var. En son mesela bir kariyer, pat diye aklıma gelen kariyer çıkan bir arkadaşımız var.
Hı hı. Hı hı.
Çok iyi hatırlıyorum böyle sofrada oturup da ama insanlar istemiyor, ama yok olmuyor, ama bana kesinlikle hiçbir kimse evet demez.
Hı hı.
Ben başaramam, yapamam, gidemem. Ondan sonra eşim izin vermiyor. İnan bunların hepsini bir sofrada konuştuk. 6 ay sonra şu an farklı bir durumda. Ya bu ne demek oluyor?
Öyle mi?
Kendisi aslında onu söyleyerekten çekti hayatına durmadan. Ve bu sebepten dolayı da ne oldu? Onu yaşadı.
Hı hı.
Hazreti Allah farkında ol dedi. Farkında oldu ve dedi ki, aa efsane. O olabilir, kafama saksı da düşebilir ama kafam kırılmadı. Oradan geçmemem gerekiyordu belki. Bu şekilde gerçekten insanlar diyor ki yok canım Polyanna. Ben diyorum ki Polyannalıksa o zaman Polyannalık. Yani gerçekten oysa o. Ama olumlayabiliyor insan isterse.
Oysa o.
Ama konuşmaktan zevk alıyorsa o zaman tabii ki değiştirmek istemiyordur durumu.
Senin de... Evet. Evet, bazıları da gerçekten olumsuz konuşmaktan zevk alıyor.
Besleniyor ondan.
Rastlıyoruz. Yani sosyal medyada bile rastlıyoruz. Sen de rastlıyorsundur eleştirilere.
Aynen öyle. Beslenen insanlar var. Tabii yani bununla konuşup da saatlerce mesela ben o ortamlarda duramıyorum.
Ya ondan sonra diyorlar ki bana değiştin. Ben değişmedim yani. Aslında olması gereken bu. Evet değiştimse o zaman da buysa değişmek, değiştim derim yani.
Bir de niye o kadar negatif enerjiyi ya da başkasının negatif enerjisini yüklenelim ki, değil mi?
Hı, kesinlikle.
Yani uzak tutmamız lazım kendimizden.
Tabii. Şimdi şu da anlama gelmiyor. Dinleme, etme. Biri sana bir şey söylemek istediğinde aman aman bana negatiften, öyle de değil. Biri seninle dertleşmek ister, dinlersin mis gibi. Hem de fikir vermeye çalışırsın.
Hı hı.
Bunu yaparsın, bu çok güzel bir şey. Destek olmak, yandaş olmak.
Paylaşmak.
Ama biri sana aynı hikayeyle 10. sefer geliyorsa o zaman ne diyeceksin? O zaman yine ama seni dinlemeni istiyor. Seni besleniyor.
O onunla besleniyor çünkü, değil mi?
Çünkü ileri adım atmak için orası onun yuvası.
Hı.
Atmak istemiyor. Değişmek istemiyor.
Bahanesi, çok güzel bir yere değindin.
Hı hı.
Yani aslında kendi blokajı kendisi.
Kendisi.
Ondan besleniyor, olumsuzluğundan besleniyor. Aslında başarmak istemiyor o zaman.
Değişmek istemiyor ki. Ondan besleniyor. O onun sığınağı, bahanesi. Onlar da mis gibi saklanabiliyor. Değişmek istemiyor ki. Olsun ya, olabilir. O zaman öyleydi. Şimdi de böyle deyip şu anı kabul etmiyor, sarılmıyor. Ben hep şu misali veririm. Hani elinde bir tane balonu tuttuğun vakit içi boş, bomboş, ağır da değil, tepene yük de değil.
Hı hı.
Ama sürekli bir balonla gezemezsin. Gezemezsin ki.
Çok güzel bir şey söyledin.
Ama balonu patlat, uçsun gitsin veya bırak içinde gaz varsa yani.
Boşuna taşıma.
Ama düşünsene elinde hiç, ben sana eline balon vereyim bir gün dolaş. Mümkün değil ki.
Ay mümkün değil, taşıyamam.
Ama sinir olursun, atarsın yani.
Ya. Ki hiç ağırlığı bile olmayan bir şey değil mi?
Yok, boş yani.
Ama bir elini meşgul ediyor sürekli.
Aynı bırakamadığın vakitte elini tutamıyorsun.
Hı hı.
Yeni şeylere adım atamıyorsun. Aynı olumsuzluk havuzu. Bu sefer ne oluyor? Döngü. Dönüp dönüp aynı şeyleri konuşuyorsun. Ondan sonra hatta geçen haftalarda bahsettik hani sen kendi önüne ondan sonra da dersin ki olmuyor, ulaşamıyorum, hedefim.
Hı hı.
Neye tutunacaksın o olumsuzluğa, yaşadığına? Bunları dinlememek, gerçekten kulak tıkamak lazım. Bir kere dinlediysen, yandaş olduysan, kişi kendini değiştirmek istemiyorsa o zaman diyeceksin ki bak bitiyor daha.
Hı hı.
Ay dur bir sussana bir ben kaldıramıyorum o kadar. Ne kadar çok şey yaşamışsın sen. Senin kadar zorluk yaşayan kişiyi gerçekten tanımadım. Ben bu kadarını bile dinlerken kaldıramadım. Bunu duymak istiyor çünkü. Bunu söyle rahatlasın.
Hmm. Ne kadar yük taşıdığını karşı tarafında teyit etmesini istiyor.
Ama onu duymak istiyor çünkü. O anda ben onunla hallenmemek için bu şekilde. Gerçekten ama bunu söyle, bu resmen var.
Güzel taktik ama, değil mi?
Bu normal teorilerde de var.
Hı hı.
Bunu yapan çok kişi var ve herkese de tavsiye ediyorum.
Başarmak isteyip de kendi olumsuz düşünceleri olanlara ne tavsiye ediyorsun? Ne yapıyorsun? Nasıl bir el uzatıyorsun?
İlk önce hep diyorum ben. Sen ilk önce bir insanı sev.
Hı hı.
İnsana teşekkür et. İnsana nasılsın, ne yapıyorsun, empati kurmaya çalış. İlk önce buradan başla diyorum ben her zaman. Diyorum ki sebepsizce birini ara, de ki Seni merak ettim. En son ne zaman böyle bir telefon gerçekten durup da 6 sene önce görüştüğüm bir insandan seni merak ettim, sesini duymak istedim sadece.
Gelmedi. Gelse şaşırırım. Hı hı.
Böyle bir şey yok. Onun için oradan başla diyorum. Kendine adet edindir. Günlük bir tane yap. Bir bakıyorsun ki aslında sen mutlu etmeye çalışırken sen mutlu oluyorsun. Ondan sonraki adım ilk gördüğün kişiyi 10 saniye içerisinde. Mesela baktığım anda bir anda Safiye gözünün işte farıyla eşarbın çok güzel eşleşmiş.
Hı hı.
10 saniyede dikkatini çektiğin şeyi söyle. Bir bırakma ağzında. Bu sefer neye alışıyorsun? Olumlamaya. İnsanlarda güzel şeyleri görmeye. Böyle olunca da inan başarı geliyor.
Hı hı.
Böyle olunca da bir bakıyorsun ki etrafında olumsuzu görmemeye başlıyorsun. İnan bana benim de hayatımda olumsuzluklar çok. Sosyal medyada görenler mesela bazen şöyle yapıyor. Ah keşke senin gibi bir hayatım olsa. Diyorum ki sakın öyle söyleme. Bunu şey gibi düşün. Mesela ben karavanı çok seviyorum. O dersi de bana kızım verdi. Diyorum ki öğrendiğini bana sattın. Karavan gördüm bir tane. Dedim ki kızım ya ne kadar güzel.
Hı hı.
Tam da bundan. Tam da böyle olsun. Ne dedi bana kızım? Böyle yaptı. Annem hiç de güzel bir şey istemedin şu anda. Niye dedim kızım tam istediğimiz gibi.
Hı hı.
Dedi ki sen buradan doğru onu görmüyorsun. Ya üst dediğim bozuksa ya motorunda bir şey varsa.
Eyvah.
Aa dedim tam.
Nasıl bir bakış açısı?
Aynısı sosyal medya karakterlerinde de zannediyorlar ki her şey güllük gülistanlık.
Tabii.
Herkesin çektiği zorluk var. İnan herkesin olumsuzlukları var.
Herkesin ayrı derdi var.
Hiçbir kimsenin, evet bazılarının imtihanı daha fazla olabilir. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bazıları da imtihanı çok ağır olduğu halde hala dimdik durabilir. Bu da neden? Var olana teşekkür etmekten, var olana saygı duymaktan. Ama duymayınca Hazreti Allah diyor ki, görmüyorsun ki göstermem lazım.
Harika bir sohbetti. Yine aktı gitti zaman.
Bence de. Ben de anlamadım nasıl bittiğini. <laughs>
Ayaklarına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzeldi.